Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı Ocak ayı örnek sorularını yayınladı. Bugün de beraber İngilizceden yayınlanmış olan beş örnek soru üzerinde genel bir değerlendirme yapacağız. Elbette cevaplarını tek tek üzerinden geçeceğiz ama öncelikle genel itibariyle sorulara baktığımız zaman gene kelime bilgisine dayalı diyalogları yorumlama ve özellikle öğrencilerin dikkatini de ölçen soruların yer aldığını görmüş bulunmaktayız. Daha çok kelime bilgisi odaklı bir e, örnek yayınlama söz konusu ve daha önceden M E B'in yayınlamış olduğu örnek sorularda da gene birazdan bakacağımız dördüncü soru gibi hangi tür kitabı seçmeli ya da verilen iki kişi arasında ortak özelliği seçilip hangi tür filme gitmeliler, hangi tür kitabı seçmeliler, hangi tür etkinliğe katılabilirler deyip ortak özellikler üzerinden de gene parça yorumlamalarına bağlı soruların olduğunu görüyoruz. Beşinci soruya baktığımız zaman aslında yeni nesil tarzda dediğimiz yorumlamaya dayalı hem dikkat ölçen hem de içerisinde kelime bilgisini de barındıran bir soru olduğunu da yine söylemek mümkün. Tek tek sorularımızı inceleyecek olursak birinci sorumuz Friendship ünitesinden. Öncelikle instruction'ımızı okumakla başlıyoruz. Birinci sorumuzda which sentence or sentences in the conversation does not match the personal characteristics in the table one? Yukarıda verilen tabloya göre kişilerin analizleri, kişisel karakterleri sıfatlar olarak verilmiş. Bizlerden bunun hangilerinin, yani aşağıda verilen diyalogda geçen cümlelerden hangilerinin bu tabloya uygun olmadığını belirtiyor. Şöyle bir diyaloğu inceleyecek olursak, Annabelle ne zaman ihtiyacın olursa seni destekler mi? Yani buradaki desteklemek yardımseverlikle eşleştirilebilir. O yüzden helpful diyebiliriz aslında. Bir açıklaması tabloda var. I think she is also a funny girl and she likes making jokes. Eğlenceli bir kız ve şaka yapmayı seviyor. Bu nedenle de yukarıdaki amusing kelimesi eşleştirmek mümkün. What about Brittany? I think she's so nice to her friends. Arkadaşlarına karşı çok hoş, çok iyi, çok naziktir. Kind ile eşleştirmemiz mümkün. However, she rarely tells the truth, so I don't think that I can count on her. Genellikle, yani çok nadir bir şekilde, neredeyse hemen hemen hiç gerçeği söylemez. O yüzden ona count on, güvenebileceğimi düşünmüyorum diyor. Ama yukarıda tam tersi honest, yani dürüstlük ifadesi üzerinde durulmuş. O yüzden de burada uymayan seçeneğimiz Denizli. Tamamıyla kelime bilgisine dayalı olan bir soru.
Soruyu anlamlandırabilmek için kelime bilgisine ihtiyacımız var ve eğer ki kelime bilgimiz tam anlamıyla yerinde değilse maalesef, e, kolay gözüken bir soruyu da yanlış yapmamız çok mümkün. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza bakalım. Karşımızda yine verilen bir metin var. Which of the following is not correct according to the conversation above? Gene hangi bilginin doğru olmadığı üzerine verilmiş olan bir soru ki burada genellikle de öğrencinin dikkati de ölçülmüş oluyor. I'm organizing a movie night at home on Sunday evening. Gary bir teklifte bulunuyor ama bu bir birthday party değil arkadaşlar. Nedir? Evde bir sinema gecesi düzenliyor. O yüzden A'yı elemek burada e, yanına bir nokta da hatta koyabiliriz. Hangisi doğru değildir diye ifade ediliyordu. Jenny is going to attend the event. Jenny etkinliğe katılacaktır diyor. Bakıyoruz. Harika bir fikir. O güne hiçbir planım yok. Yani katılacağım, geleceğim diyor. Bunu seçmek mümkün. Amy refuses the invitation without making an excuse. Hiçbir bahane sunmadan daveti reddediyor. Bakıyoruz Amy'ye yukarıda. That sounds awesome. Unfortunately, I do not think I can come. Kulağa harika geliyor. Maalesef katılacağımı düşünmüyorum. Yani katılamayacağını ifade ediyor. Bunu da doğru bilgi olarak seçebiliriz. Joe will be with a guest on Sunday. Bir misafiriyle birlikte olacak. Guest misafir biliyorsunuz. Joe'ya bakıyoruz. Davetiniz için teşekkür ederim. But ama my brother is coming on that day. Yani kardeşi misafir olarak gelecek. O yüzden o da misafirleriyle olacağı için doğru bilgi. Ama A'da arkadaşlar dediğimiz gibi bir doğum günü partisi değil, bir sinema gecesinden bahsediliyor. O yüzden A bilgisi yanlış diyebiliriz. Üçüncü sorumuz az önce sizlerle de paylaştığım gibi verilen kişisel özellikler ya da tercihlerle ilgili olarak hangi kişilerin hangi tür ortak paydada buluşabildikleri seçenekleri sorabiliyorlar. Bu tür sorular hem e, L G S, asıl L G S'de karşımıza çıkarken hem de yayınlanan örnek sorularda da bol bol görüyoruz aslında. According to the conversation above, who likes the same type of movies? Hangi kişilerin aynı tür filmleri sevdiğini bizlere soruyor.
Tek tek bakalım. I want to laugh when I watch a film, so I like funny films. Eğlenceli komedi filmlerini seviyor. Sam'e bakacak olursak, movies about the future space are my favorite ones. Uzaydan, gelecekten bahsediliyor. I like movies about other planets. Yani başka gezegenlerle ilgili e, konulu filmleri seviyor. I prefer e, watching movies about difficult situations in real life. Özellikle gerçek hayatta zor durumlarla ilgili film izlemeyi seviyor. Yani burada ortak özellik olan Sam ve Lily. Yani her ikisi de farklı dünyalar, gezegenler. Yani science-fi diyebiliriz. Science fiction, bilim kurgu. O yüzden de doğru cevap C seçeneği arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman burada Gloria'nın bir blog, kişisel bir hesabı var. Buradan da paylaşım olarak yaptığı şey en favori olduğu kitapları üzerine bir paylaşımda bulunuyor her ay ve bu ayda yapmış olduğu yorumlar aşağıda verilmiş. Peki onun bu yorumlarına karşı which of the following gene is not diye sorular çok veriliyor M E B'in sorularında. Is not one of the books that Gloria discusses in her blog. Hangi tür konuları kitabında bahsetmediğini bulmamızı istiyor. Bakalım. In this book you can discover amazing places and different cultures. Farklı kültürlere ve e, daha göz alıcı yerlere keşiflerden bahsediyor. O yüzden de a trip out of the world, yani Bursa'yı seçebiliriz. While reading this book, you will feel like you are walking in space. Sanki uzaydaymışsın gibi hissedebiliriz. Gene benzer tarzda kitabımızı seçebiliriz. Do you like trying new things? Then this book is just for you as teaches you new and interesting cooking methods. Buradaki anahtar kelimemiz bu. Yemek pişirme tarifleri, yöntemleri. O yüzden tasty recipes diyebiliriz. Lezzetli tarifler. In this awesome book, you will learn how the experiences of a disabled person changed many other people's lives. Yani özellikle burada engelli bir kişinin yaşamının başka kişilerin yaşamını nasıl değiştirdiğini söylemiş. Yani the challenging life of a woman. Bir kadının zorlayıcı yaşamını gene bahsedilebilmesi mümkün. Ama dangerous animals, yani tehlikeli hayvanlar, hayvanlar üzerine herhangi bir içerik söz konusu değil yorumlarında. O yüzden D'yi seçmek mümkün.
Son sorumuz yeni nesil tarzı diyebileceğimiz bir içerikte soru. Özellikle kitchen ünitesinde, yani bir klasik bir yemek tarifi yerine ya da aşamalarla ilgili bir soru yerine karşımıza çıkan ifade gördüğünüz gibi bir menü yorumlaması. Şu şekilde sorumuzun içeriğinde bizden neyden bahsediyor? Önce ona bakmak gerekiyor. Yukarıdaki bilgilendirmemize göre which of the following is their order? Siparişlerinin hangisi olduğunu bulacağız. Alice ve Thomas bunlar yemek için restoranda buluşuyorlar. Aşağıda da menüler var. Alice ve Thomas'ın ayrı ayrı ne sipariş ettiğini ve bunları bir ortak menüde buluşturmak gerekiyor. Bakalım. Önce şöylelikle altını çizerek okumada fayda var. Alice özellikle beyaz et seçiyor ve meyveli bir tatlı ve sıcak bir içecek. Thomas'a baktığımız zaman ise vegetable bir sebze çorbası, kırmızı et ve soğuk bir tatlı. Önce etler üzerinden gidecek olursak arkadaşlar şu şekilde bir ayrım yapabiliriz. Yani bir beyaz etimiz olacak. Bir de Thomas'ın seçmiş olduğu kırmızı bir et. O yüzden chicken ve fish her ikisi de beyaz et, A'yı eleyebiliriz arkadaşlar. Burada zaten hamburger ve makarna diyor. Et olması lazım. Gidiyor seçeneğimiz. Şimdi ya C ya da D olması gerekiyor. Özellikle C'de tavuk beyaz et olarak steak, biftek e, kırmızı et olarak geçiyor. Meatballs köfte, balık da gene beyaz et olarak geçebilir. Meatball'ı düşünebiliriz. Peki çorba olarak ne seçiyorlardı arkadaşlar? Özellikle Thomas'ın bir sebze çorbası. Sebze çorbasında tomato soup, lentil soup. Lentil biliyorsunuz ki mercimek çorbası, bir sebze çorbası değil. Oradan bir eleme yapıp D'yi de eleyebilirsiniz. Ve arkasından da zaten bir meyveli tatlı, yani baked bananas, fırınlanmış muz bir tatlı. Ee, diğerinde chocolate cake var. İçerisinde meyve yok arkadaşlar. Buradan da elemeniz mümkün. Ve daha sonrasında da tea, yani sıcak bir içecek olarak biliyorsunuz ki yukarıda verilen seçenekte Ali seçmişti. Tea'yi, çayı seçebiliriz. Burada özellikle baked e, bananas içeriğinde arkadaşlar e, meyveli olması önemli. Ve gene fırınlanmış, yani muz da zaten soğuk yenebilecek bir yiyecek. O yüzden de seçmek mümkün. Cevabımız bu nedenden dolayı arkadaşlar Ceyhan olmuş oluyor.
Umarım sizlere bu anlatımla faydalı olmuşumdur. Genel olarak sorulara baktığımız zaman bu tür içeriklerin geldiği soruların hiç de aslında kolay olmadığını, öğrencinin hem kelime bilgisinin hem de dikkatinin ölçüldüğü sorular olduğunu söyleyebiliriz. O nedenle de derslerimize, içeriğimize çalışırken İngilizce'de kelime bilgisinin çok sağlam olması gerekiyor ve bol bol konu tekrarı anlamında kelimelerin tekrar edilmesinin faydalı olduğunu bir kez daha söylemek istiyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.